Kazanan takım bozulmaz mantığı vardır ya. Ben ona saygı duyarım ama şu da vardır. Kazanan takımı bozmuyorsan kazandığın oyunu oynaman lazım ki o kadronun bir anlamı olsun. Ajax maçını kazanan takım hangisiydi aslında?
Neden yok?
Yani oyunu kazanan takım baktığımızda ilk yarıdaki takım. Ama kazanan takım Sallai'nin 10 numaraya geçtiği, Sara'nın olmadığı bir takımdı. Şimdi sen kazanan oyunu kendin zaten vazgeçmişsin ondan skor alabilmek için. Senin bu maçta da skor alman gerekiyor. Çünkü mevcut oyuncuların arasında İlkay ve Yunus yok. Ve Icardi asla onların ikamesi bir oyuncu değil. Demek ki senin oynaman gereken oyun Yunus ve İlkay'ın, hatta geriye dönersek Mertens'in oynadığı oyun gibi bir oyun olmaması lazım ki senin bu 4-4-2 sistemin çalışsın. Fenerbahçe'de şey var ya, üçlü oynamayalım fobisi var. Galatasaray'da da 4-4-2 fobisi gibi bir durum yaşanacak gibi gözüküyor ilerleyen süreçte. Aslında en çok özlenen sistemlerden biri 4-4-2 Galatasaray özelinde.
Kesin.
Bu takımın sıkıntısı Kocaelispor maçında ne Icardi'nin oynaması ne de 4-4-2 oynaması. Yani zaten artık 4-4-2'lerin 3-5-2'lerin kalmadığını teknik direktörler söylüyor. Yıllardır söylüyor. Maçta 4-4-2 yoktur. Roller vardır ve yerleşim vardır. 4-4-2 sana bir şablon çıkarır ama onun altını dolduracağın noktalarda sen oyuncuların rolleriyle ve konumlanmalarıyla biraz işi götürürsün.